Ben ama hala söylüyorum.
Ya, yok, silah yok da onda. Mesela diyor ki işte
Ben geçen Tuğkan abi buradayken de söyledim. Bence Seven Days beş altı tane ekip kuracağız. Herkesin yedişer sekizer kişilik ekibi olacak. Oynayacaksın baba.
Bak o teori de çok güzel. Hep onu istiyorduk zaten ama istediğimiz gibi olmayacak eminim.
Çok eğlenceli.
O Seven Days acaba P V P olduğu zaman dengeliyor mudur mesela kendini? Sallıyorum Kordi mesela sniper'dı ya işte C T R L'ye basıp bir şeyle tıklayınca yedi bin hasar veriyordu mesela.
P V P damage'ini ayarlıyorsun. P V P damage ayarlanıyor ya.
Heh.
Merhaba.
Merhabalar Beskok, hoş geldin.
Öyle bir şey mi var lan?
Tamam da zaten gayet dengeli.
P V P damage ayarlanıyor ya.
Gayet dengeli.
Eh, Sniper'da tek atsın oğlum zaten.
Çökmüşüm sniper'dan iki yüz elli metreden vurmuşum kafana bir zahmet ölüver.
Hayır ya. yedi bin hasar filan vuruyor yani onları demeye çalıştığımı anladın sen yine.
Abartma kanka bak her şeyi abartıp konuşma.
Oh.
Ya kanka sessiz ölümcül hasar filan bir şeyler var işte C T R L.
Of, çikolata niye sus?
Kanka.
<chuckles>
Ah.
Sakin ol.
Bunlar birbirine yumruk yumruğa girecekler de ne zaman?
Oğlum hayır oğlum kaç gündür yok ortalıkta şimdi. Artık kimlerle konuşuyorsa bizle çok konuşmuyor.
Hastayım oğlum, hastayım lan. Ne kaç gündür yok ortalıkta.
Ne hastası? Sen ne, niye doktora gittin bugün?
Geçmiş olsun.
Kulağımın içinde pamuk kalmış kanka sağ tarafımda.
Yine mi kulağın?
Sol tarafımda da normal kulak pisliği
<giggles>
Nasıl olmuş o ya?
ya.
Kanka pamuk nasıl kalıyor kulağında lan?
Ya
Sen bunu nasıl fark edemiyorsun?
Nasıl fark edemiyorsun?
muhabbet şu. Kanka niye fark edemiyorum? Kulağım zaten iki tarafı da tıkalı ya. Zaten belirli bir zaman içerisinde Yo çıkmıyor işte.
Eee, tamam duşa girdin ıslandı o, çıkacak.
Belirli bir zaman içerisinde yüzde ellisi yüzde altmışı duymuyor zaten. Ben buna bir hafta önce gitmiştim. Bana bir tane şey verdi. Kulak damlası. Bu oksitli bir şey işte. Kulağına damlatıyorsun. Kulağını temizliyor böyle. Köpürüyor kulağının içinde, tamam mı?
Ee,
Onu da temizlemen gerekiyor sonra o içerisinde yani o köpüğü temizlemen gerekiyor.
sen de temizlerken pamuğu mu unuttun içinde?
Bunu da kulak çöpüyle heh, kulak çöpüyle temizleme dediler bunu. Pamukla temizle dediler, tamam mı? Ben ama dikkat ediyordum. Hani o pamuk içinde kalmasın diye pamuğu sıkıştırıp o şekilde yine yapıyordum.
E, tamam.
Ama ister istemez yine kalmış sağ kulağımda. Sağ kulağımda o varmış.
Peçeteyle daha mantıklı değil mi?
E, şeyle temizleseydin ya, bu makyaj pamukları gibi oluyor ya.
He? Neyle?
Peçeteyle falan.
Makyaj
Ha evet.
Birbirinin içi içine.
pamuğuyla da temizledim. Aynen makyaj pamuğunu açıyorum böyle gerdiriyorum gerdiriyorum inceltip temizliyordum. O tam olmuyordu kanka. Pamuk ben şeye sordum direkt. Eee, kulak burun boğazcıya sordum.
Ha.
Onu da kullanma dediler. Pamuk emiyor direkt dediler. Makyaj temizleyiciden daha iyi emiyormuş. Neyse sağ kulağım o yüzden tıkalıymış.
Allah Allah.
Sol kulağımda da eee, o kulağın kendi doğal ürettiği pislikten kaynaklı tıkanmış.
Ha.
Açtırdılar.
O peki bir şey diyeceğim. Gidip yaptırabiliyor musun onu mesela doktora?
Ama mum dümen.
Ya ben kulağımı temizletmek istiyorum
Hı hı.
Ben zaten kulak burun boğazdan şey alacağım.
deyince.
Aynen.
Bende bence burun eti oluştu.
Kanka beş dakikada hallediyor bu arada Mert.
Kanka burun eti yok sende ya burun eti. Senin burnunda yamukluk falan vardır.
Var var.
Burun eti sonradan oluşur mu lan?
Hayır, benim zaten küçükken vardı. Oluşuyormuş işte. Küçükken vardı, aldırmışlardı. Sonra bir daha oluşabiliyormuş kilo alınca.
Yani
<chuckles>
Hı.
soralım bir dakika. Hemen soralım.
ChatGPT.
Kanks manks junks.
<chuckles> Salak.
Ah, schnapps. It's a type of distilled spirit, often with a fruity flavor.
Ah Şnaps?
Ne oluyor lan?
The term comes from the German word Schnaps, which basically means
Ne diyor
Abi
strong.
ama?
Ne oluyor oğlum?
adam adam İngilizce konuşuyor.
Ne oldu la, ben anlamadım bunu. Almanca'ya falan döndü bir şeyler dedi, Almanca Almanca.
Oha! Elit bir çocuk.
Hey kanks, what up?
Dedin ya.
Hey kanks, Schnaps işte. Almancadan geliyor kelime, meyveli, sert bir içki türü.
Allah Allah.
Genel
Allah Allah. Şey soracağım kanka sana ya. Sonradan insanın burnunda burun eti oluşabiliyor mu?
Oo kanks. Tabii oluşabiliyor.
Burnunda et oluşumu genelde burun içindeki dokuların ya da konka dediğimiz burun etlerinin büyümesiyle oluyor. Bu durum genellikle alerji, kronik sinüzit ya da burun tıkanıklığı gibi sebeplerden kaynaklanıyor.
Ben.
Eğer nefes alma sorunları yaşıyorsan ya da burunda bir baskı hissediyorsan bir K B D uzmanına görünmek faydalı olur.
Bende alerji de var.
Eğer daha fazla detaya veya bilgiye ihtiyacın olursa sor bana.
Sor bana. Hadi görüşürüz kanks, kendine iyi bak.
Eyvallah kanks, sen de kendine iyi bak. Ne zaman istersen buradayım, yine konuşuruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz kanks manks.
Aynen kanks, görüşürüz, kendine çok iyi bak. Ne zaman istersen buradayım, aklına bir şey takılırsa yine sor.
Oluşabiliyormuş. <laughs>
<chuckles> Sağ ol kanka. Oğlum geçen bir uyandım, nefes almıyorum. Ağzım öyle bir kurumuş ki <grunts> diye kaldım.
<chuckles> Salak ya.
Hani burnum tıkanmış, ful ağzımdan almışım nefesi. Ağzım da kurumuş, nefes alamayarak uyandım.
Şeyi görüyorsunuz mu? Bir tane bebe var Instagram'da kendi ürününü pazarlayıp duruyor. Ağzını bantlıyor, çığlık atarak uyanıyor bantla.
Ağzını bantlıyor.
Ha.
Onda net ölürüm ben. Net ölürüm.
Oğlum o bence çok sıkıntılı bir şeye benziyor ya.
He.
Evet, evet.
Ben gördüm onu.
O hava geçiriyormuş ama ya.
Çocuk kendi koli bandı takıyor.
Sanki ya ha, çocuk kendine bantı takıyor.
Şey bağırarak uyanıyor.
Ha, ha, o bebe.
<chuckles> Hayır böyle
Bence zarar veriyordur o
Bana ondan
olmuyor.
ya.
lazım kanka işte.
Hayır, bu bunda işte nefes alamıyorsun ama işte benim bantımı takarsan işte böyle çığlık atarak uyanıyor, ondan sonra oh, oh yapıyor, nefes alıyor falan.
<chuckles>
Değişik değişik şeyler.
Ben hiçbir türlü nefes alamam. Ölürüm ya.
Ben de ya hiçbir şekilde takmam abla onu.
Burundan hiç alamıyorum ben.
Bu arada çocuğun yaptığı acaba yasal bir şey mi?
Burnumdan hiç gelmiyor benim.
Onu da bilmek bil- önemli yani.
Ha, tam onu diyecektim. Böyle bir öneri verebiliyor mu
Oğlum
Evet.
o adam?
Sağlık Bakanlığı onayı olsa her türlü söyler zaten bence. <chuckles>
Yok lan Sağlık Bakanlığı. E-ticaret yapıyor muhtemelen.
Tamam işte olsa söyler oğlum işte yoktur yani.
<laughs> Ha onu diyorum. Aslında çünkü direkt insan sağlığını doğrudan etkileyecek bir şey yani. Uyuyan insanlara hepsine bant pazarlıyor. Belki onu takan biri boğulup ölecek. Ne biliyoruz ki? Bebeğin burnunda et mi var, bir şey mi var?
Evet, olabilir bu arada.
Boğulup ölecek belki ya.
Olabilir, olabilir.
Vücut nefes almadı da seni uyandırdığı için riskli değil diyorlar ya. Baba bir şey bir şey olur, tıkanırsın la.
Ya ben şeyi düşünüyorum. Direkt alerjiden kurtulmanın bu alerji için bir daha gideceğim. Ben kortizol tedavisi almadım. Onu alınca düzelenler varmış.
O, o Kordi bir kilo alırsın ama kortizolla var ya.
Ama kortizol sadece kilo değil, hormonları da memen falan çıkabilirmiş kanka.
Ona dikkat et. Ya öyle bir şey olmaz, ona dikkat ederler de.
Oğlum hormonları alt üst ediyormuş.
Kortizol, hor, kortizolun tek en büyük sıkıntılarından biri de şey, e, feci kilo aldırıyor benim bildiğim. Kortizollu ilaç kullandıktan sonra falan millet şişiyor oğlum. Hani ne kadar seviyesi nedir nedir bilmiyorum orasını ama kortizolun kilo aldırdığını biliyorum.
Alerjiden kurtulmaya worth galiba ya. Bilmiyorum ne kadar sürecek ama.
E, tabii ki de oğlum, eğer çözüyorsa doktora git danış. Öyle bir şey varsa.
Kedilerime sarılamıyorum.
Kortizol çok sıkıntı, kilo ödeme. Ben de öyle biliyorum ya. Baya baya hani şişiriyor milleti. Baya ödem yapıyor diye biliyorum.
Bak Kordi yapsın bir şey değişmez. Seni kendi chat'imden banlayacağım. Gel buraya.
Ayıp be ayıp.
Crossbone.
<chuckles>
Kortizol vurulduktan sonra veya iğne şeklinde alırsan tuzlu bir şeyler yediğinde direkt kiloya yansıyor. Kordun ömrü tuzlu yemek yemektir ya. Tuzsuz yemek yediğin var mı senin oğlum?
Kanka yani düşünüyorum. Bugün mesela
Bu arada şu an yanında tuzluk var mı? Bana bunu söyle. Biz anlarız onu. <chuckles>
Vardır oğlum, yüzde yüz vardır.
Bir şey göstereceğim ama bir dakika üstümü giyip geliyorum bir saniye.
<chuckles> Mert senin odanda var mı tuzluk?
Direkt tuzun kendisi var değil mi? Bu? Benim yok şu an, yok.
Benim odamda tuzluk her zaman bulunuyor mesela.
Benim yok ama tuzlukta tuz bitti. Tuzlukta tuz bitti o yüzden. <laughs> Kordun yanında direkt ben size bir şey diyeyim mi?
Ne yapıyorsunuz?
Kamera açıyorum. Bir saniye baksana.
Tuz var direkt bak.
Tuz mu yalıyorsunuz?
Ben çok tuzlu yiyorum ya abla. Hayvan gibi.
Ben de acayip tuz seviyorum.
Kamera açtım gelsene. Doğru cihaz mı seçili burada? Hazır mısın dostum?
Açtım.
Verdin mi?
Verdim.
Hı hı.
Ses kaymasına bak lan.
<laughs>
<laughs> Aynısı, aynısı lan bende de var aynısı. <chuckles>
Bu kadar kolay geldi. Diğerinin küçüğü vardı. Orada duruyor. Onu kullanmıyorum artık. <chuckles>
Onun kapağını da açamadım ben biliyor musun?
Vay bildiğin. Oğlum onun en sevmediğim şeyi ne biliyor musun?
Göremedim ilk nereden açıldığını.
O bir yerden sonra onun üstündeki kapağı. Ya bazen bir tuz kaçırıyor, dönmüyor, ediyor falan var ya, çok kıl ediyor beni o ya.
Hı hı. Aktif kullanırsan hiçbir şey olmaz Mert'im. Aktif kullanacaksın.
Ben hiç kullanmıyorum onu. <laughs> Ben direkt tuz alıyorum, dolduruyorum tuzla.
<chuckles> Aktif kullanınca bir şey olmaz.
Billur tuz. Harbiden o billur tuz markası da bildiğin şey ha.
Evet, tekelleşti.
Yılların yılı la.
Tekel gibi harbiden.
Neyi?
Hımm.
Yılların yılı. Yılların yılı.
Yılların yılı.
Yılların yılı senlerce.
Senlerce. Arasına, arasına tuz kaçınca da bozuluyor. Evet, arasına tuz girince bozuluyor o direkt. Kayma mayma sıkıntısı.
Evet.
Alerji için aşı tedavisi oluyormuş yanlış değilsem. beş yıl falan sürüyormuş. Allah Allah.
Kanka beş yıla zaten kim öle kim kala. Ben şu anda kedileri sev sevemeyeceksem beş yıl sonra kedilerim zaten yarısı Allah korusun ölmüş olacak benim yani. O dakikadan sonra kedi sevmem ya.
Ölmez lan kedi. Kaç yaşında oğlum kedilerin?
O benim benim kedilerim yedi sekiz yaşını geçti. Büyükler.
sekiz yıl geçti mi lan? Gerçi geçmiştir ya.
Kanka iki bin on yedi işte. Hesap et.
Var var. sekiz sene. Vay büyük lan o zaman.
Büyükler, büyükler.
Battal bile, gerçi öyle diyorum da Battal bile kaç yaşına giriyor oğlum? Battal bile dördü vuruyor herhalde. üçü dördü. Benimki on altı yaşında.
Olmuştur oğlum. Sen Battalı aldığında sen şişmandın lan.
Oha, on altı yaşında ne lan? Evet oğlum. Battal aldı şişmandım. Bir sene şişman baktım. üç sene oldu şişmanlık ameliyatı. dört sene olmuş Battal şişmanlık ameliyatı.
Şişmanlık ameliyatı.
dört sene. dört sene olmuş lan Battal'da. Battal dört dört buçuk yaşında falan muhtemelen.
Öyle bir ameliyat var mı lan? Mesela ben bir deri bir kemiğim. Bana böyle bir şey basıyorlar, kilo alıyorum. Tersine yani, anladın mı mesela?
Hormon takviyeleri vesaire vardır ya.
Şey veriyorlar ya benim bildiğim. E, protein şeyi var ya, serumu. Protein serumunu onu sağlıklı birine dayasalar bence çok kilo aldırır ya.
Gerçi kortizol doğru. <chuckles> Ama o kafasına göre kullanamıyorlardır oğlum.
Ve işte onu yasal bir şekilde doktorların kullandığı şeyler vardır. Steroidimsi şeyler.
Evet, evet. İlla vardır.
Kortizol zaten kortizol bir steroid olarak geçiyor değil mi?
Tabii, tabii benim göz damlam da vardı işte sizin sıkmadığımı iddia ettiğiniz.
Ha. Sıkmıyordun ki oğlum.
Sıkıyordum kanka.
Sıkmıyordun kanka, sıkmadığını iddia etmiyorduk ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın benim reçetem farklı, Sait'inki farklı. İkimiz ayrı işlemler olduk. Benimki günde birdi.
Aa, biz günde bir sıktığını bile görmedik senin.
Sabahları sıkıyordum.
Sen sabah beş buçukta filan sıkıyordun kanka herhâlde. Biz o yüzden görmedik.
Tamam kanka. Gün kanka gözünün önünde sıktım ya sen. Hani hatırlıyor musun? Tuvaletten çıkmadın.
Evet, evet.
Fulya abla senin hastalık ne durumda?
Ben çok kötüyüm ya.
O kadar ha.
Kordi kameran.
Vallahi herhalde ben öleceğim.
Kameram açıldı lan.
Kameran açıldı.
Sen ne abla,
<chuckles> Ne oluyor oğlum?
Kordi.
İstanbul'da mı şifayı mı kaptın ne?
Ya ben İstanbul'a gittim geldim, hiçbir şey yoktu. Geldikten iki gün sonra şey oldu. Acaba şey mi oldu ya, şu influenza mı ne bir
Oradan kapmışsın.
Geçmiş olsun
şey var ya, ondan mı oldum ki?
Oradan oradan bir influenza gelmiş. Influencer hastalığı. Dünyanın en iğrenç esprisi.
Influencer.
<laughs>
Influencer.
Sen İstanbul'a niye gittin? Maça mı gittin?
Maça gittim ben.
Yenildiniz mi?
Oğlum bu niye açılıyor lan?
Trabzon maçına.
Iy, şeyi gördünüz mü lan?
Kordi kameram açılıyor.
Oğlum şeydeki rezilliği gördünüz mü?
Niye?
Rize Trabzon maçında.
Ne?
Evet
Ha ya,
O ne oğlum
ya.
kakalarıyla şey yazmışlar ya.
la? Bokuyla Rize yazmış adam koyayım ya. Ben böyle bir ben böyle bir insanlık dışı bir hareket görmedim.
<laughs>
Bu nasıl bir futbol fanatikliği? Adam bokuyla Rize yazmış.
Ben bir tane
E'sini de bitirememiş koyayım. Bok düşmüş yere.
bir tane şaka gördüm. Bir tane şaka gördüm. Siz gördünüz mü onu?
Ne o?
Adam demiş lan biz zaten kaç yıldır bir Rizeli'nin bokuyla uğraşıyoruz.
<laughs>
Geldim, ne konuşuyordunuz?
Limon tayfada bizim bizim bir Rizeli vardı onun hakkında.
Of. Selamünaleyküm.
Siktir git.
Bizim ekipte bir Rizeli vardı, onun hakkında biri espri yapmış.
<chuckles>
Onu söylüyor Kordi.
He.
Of.
Saynak. Ah!
Koray ya, Koray, Koray.
Koray var ya, Koray'la Rizeli Koray. Onun bokuyla uğraşıp duruyoruz ya, onun esprisi. Ölüm sessizliği.
Allah belanızı vermesin. Demek ki başıma bir şey gelse hepiniz satacaksınız beni.
Hayır be.
Lazona'nın satacağına eminim de.
<laughs>
Kanka yüzde seksen, yüzde seksen. <laughs>
Abi Minecraft mod olarak Farmer Delight ekle. Bence tatlı olur.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana.
Ne oluyor lan?
Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Ha, yayını atmışlar. <laughs> Ne oluyor?
<chuckles>
Abi nerede nerede laklı?
Mert laglı mı sizlere Mert'in sesi?
Öyle rahatsız
Alo S
Mert arada
edecek kadar
Mert laglanıyor.
bozuluyor kanka. Hep değil, hep değil, hep değil. Arada böyle çok nadiren.
Ya rahatsız edecek kadar değil ama <unintelligible>
Ya kanka bu T S'de bir yöntemle alakalı.
Yok size sordum.
Benim bu kullandığım yöntem mesela şu an olmuştur.
Yo.
Oldu, evet. Oldu, oldu.
Ha, evet. Yani düzeldi anlamında söyledin sandım.
Evet.
Ha şu an evet oldu, düzeldi.
iki yüz kişi anında gitti.
Ben sizi öpüyorum.
Haydi görüşürüz ablam.
<chuckles> Hadi kendinize iyi bakın.
Tabii abla.
İyi
Görüşürüz
Allah'a emanet olun.
yayınlar.
abla.
Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
Haydi bay bay.
Mesut naber?
Eskok hayat nasıl gidiyor ya?
İyi, senden naber?
Hı, neredesin?
Güzel gidiyor. Baktım Minecraft konuşuyordunuz da anlayayım dedim. <chuckles>
Şey mod mod listesi atmış bak, WhatsApp grubuna attım, ona bir bakın la. Ben hiç anlamıyorum o yüzden.
Gördüm de inceleyemedim.
Sanki bayağı bir güzel olur gibi orayı yapsak.
Sarar ha modlu Minecraft.
Herkes daha yeni "Baybay abla" yazdı la.
Herkes daha yeni bay bay abla yazmadı ya. dört saniye sonra işte yazdılar. Fulya abla bay bay yazdı chat'e.
Bunlar şey son yazanlar.
Onlar ona bay bay yazdı.
He, chat'e bir daha mı yazdı?
Aha. Beskok'un nasıl interneti var? Beskok düzeltti ya internet işini. Bir problemi yok onun artık.
Düzeltti, düzeltti.
Gözünü niye kapatıp duruyorsun?
Düzelttim, evet.
Ayda artık çok para veriyor sadece.
Oğlum çok zamlanmış
Maalesef. <chuckles>
Bir pro hiç problem yaşıyor mu?
lan.
Yani sadece ping oluyor online oyun oynarken. Onun dışında herhangi bir sorunum yok.
Evet ya Beskok. Bende de öyleydi.
O zaman iyi ya.
New World oynayamıyordum.
Bir sıkıntı olmaz ya. Ya yayın yaptı, yayın yaptırıyorsa hiç problem yok. Yayında bir sıkıntı oluyor mu? Olmuyor. Mis.
Yayında hiçbir sıkıntım yok.
E, tertemiz o zaman.
Oğlum ben LoL bile oynuyordum işte. Hatırlamıyor musun onu?
Evet, evet.
Sadece böyle arada bir böyle bir git gel oluyordu. Toparlıyordu sonra.
Mis gibi.
O bölgendeki kullanıma bağlı biraz.
Teşekkür ederim.
Ya hadi ben içeri gidiyorum, yayına kaçıyorum.
Neyse ki nüfus az.
Baybay.
Baybay.
Haydi.
Hadi görüşürüz.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ahbaplar.
Eyvallah.
Rica ederiz.
Ne demek dostum.
Bay bay.
Baybay.
Arkadaşlar hemen bir V C gidip geliyorum. Ondan sonra yayına devam. Oyun yönlendirmesi yapmayın. Oyun yönlendirmesi yapmayın. Bir durun, bir sakin olun Allah rızası için. Bir durun ya. Ne yapıyoruz la? Halledeceğiz. Hemen bir içeri gidip geliyorum. Tamam. Bir içeri gidip su doldurup geliyorum. Bir dakikaya buradayım. Siz de gidip gelin. Bir dakikaya buradayız. Selamünaleyküm. Ne oldu lan? Yayın mı geç geliyor? Kilo vermişsin. Bir süredir yayınlara gelmiyordum. Bayağı fark gördüm. Harbi mi la? Eski yayınlarını izledim. Sınırsız içli köfte olsa da yesek demişsin. Eşim ailecek toplanınca yapıyor üç yüz dört yüz tane. İstanbul'a gelince beklerim. Eyvallah Hakan Baba. Eşinin ellerine sağlık. üç yüz dört yüz tane yapıyor mu eşin aile buluşmasında? Vay babam vay. Helal olsun. Düşünsene ailede biri var. Aile buluşması olduğu zaman dört yüz tane içli köfte yapıyor. O insan eli öpülür. Kötü bir insan olamaz ya büyük ihtimalle. <laughs> O ne oğlum, dört yüz tane içli köfte. O ne? <laughs> Ya siktirin gidin oğlum. Daşşak geçtiğimiz şeyi sonra ciddi yaptığımızı sanıyor millet a**ım ya. <laughs> O ne ya, TikTokçu kızlarla daşşak geçiyoruz ya işte ya. TikTok'ta akım yapıyorlar o şarkıyla. Ya bunları onaylaman lazım herhalde. Sadece sen... Evet, ekip onaylayacak işte onları. Ben zaten görmeyeceğim oğlum. Ekip Reddit'teki her şeyi onaylayacak. Ondan sonra eski kafa işte ya. Açacağız Reddit'i, gireceğiz, dolaşacağız. Mesela Mert abinin örnek verdiği meme demiş. <laughs> Bunun gibi, anladın mı? Mesela şöyle new dediğim zaman çıkıyor mu şu an? Onayladınız mı hiç? Ha tamam. Şu an onaylamamışlar. Yani mesela iki tane onaylanmış, anladın mı? Mert abinin örnek verdiği meme demiş mesela. Bunun gibi. Mesela uyuyan ejderi uyandırdın. Tamam diyor. Çıkardım. Pislik bebe ya diyorum. Pek onaylamadık keza birikmesini bekliyoruz. Tamam, birikince bizimkiler onaylar, biz de bakarız. Yayından yanına, yayına onaylayacağız. Okey. Aynen öyle. Çok iyi bir. LoL yayını ne oldu ellam? Ya orada arka planda bir şey vardı. Onun bir arasında kaldım. Çünkü e, şöyle söyleyeyim. Ya LoL oynamakta şeyde bir sıkıntı yok. Zaten bir tarihin zaten her türlü erteleneceği belliydi. Orayla alakalı bir sıkıntı yok ama orada arka planda bir sıkıntı var. Arka planda o olayı netleştirmeden girmem o işe abi. Ee, zaten size de söylemiştim herhalde. Bütçeyle alakalı bir problem vardı. O yüzden dolayı. Diğer türlü, diğer türlü ha diyorsak ya salalım edelim. C S'de kasa yok mu? Yok kanka sağ ol ya. Dolandırıcı iş. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Eyvah geldi geldi, rahat olun. Üç tane. Üç tane babacım.
Lan ya bana yine kim beni gaza getirdi ya? Adamın yerinde ya. Of. Niye gaza getiriyorsunuz oğlum? Çıkmaz ya. Abi gaza getiriyorlar beni kanka ya. Seni be. Kim beni gaza getirdi? Kim o beni gaza getiren? Niye boşa gaza getirdiniz? Paramızdan olduk. M dört iki yüz dolar. Bunun en pahalısını hangi yüzsüz koymuş? Ben de koyuyorum lan. Ben de koyacağım lan. bin dolara koyacağım yüzsüz gibi koyayım. Ben de iki bine koyuyorum. Piyasayı şişiriyorum kardeşim. <laughs> Olmayan piyasayı. Ya bizim en kötü patladığımız şey neydi biliyor musunuz? Şu şu.
Şunlar çok güzel duruyor diye aldık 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 aldık. Hiçbir boka yaramadı. Boşa para harcadık. Rasta Rasta pazarı domine etmeye çalıştık. Olmadı Johnny. Orada feci patladık. Çok feci kaydı bize. Bekleteceğiz. Bekleteceğiz, artık yapacak bir şey yok. Yükselecek diye gaza gelmiştik. Hiçbir bok olmadı. Hepsine otuz lira, kırk lira, elli lira, altmış lira, yetmiş lira, seksen lira. Hiç de bir bok olmadı ya. Abi Tiger'ı senden görüp üç tane de ben aldım, götümde patladı. <laughs> Oğlum sanki o zaman ben dedimse götümüze patlayacak diye. Üf ya. Bunu almamak lazımdı baba. Bu çok kötü götümüze girdi. Çok kötü girdi.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.